Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Facebook kapattım. Kusura bakmayın. Bu arada skinim var. Hop. Adı ne olduğunu sorarsanız. Havuç. Birazcık canımızı dolduracak. Belli bir süre işimize yarar. Ama çöl tarafına gidecektim, vazgeçtim. Bazıları hemen yutuyor kızım diye. Ondan dolayı yani bana ben team olanlar var. Bana full iron diamond kılıç verenler de var. Ama adam var arkamda. Team desem yazasıya kadar beni öldürür. Dur. Tamam. Team. Team. Geliyor. Alamam. Al. Abi delireceğim. Abi peşimde.
Elma. Altın elma. Ye.
O da koştuğuma yeter. Ha doğru, ben 1.7 ile girdim. Ay ben yerim bunu. Ben ortadaki sandıklara bakacağım. Bazıları aceleden alamayabiliyor. Abi ben o kadar mal gelmedim. Ne oldu? Az önce mesaj atmıyordunuz hiç. Şimdi canlandınız mı? Eve girmişler yani. Orada saklanmışlar ama şunu almamışlardır. Çünkü görmüyorlar bunu. Ne? Şeye mi gülüyorsun? Kıza mı?
Hayır. Sırrım çok komik.
Abi neden hep böyle? Gerçekten. Neden hep böyle? Fatma Gül'ün suçu ne?
Abi gözlüğü almadı.
Böyle geldik. Hackerlardan ve mesaj atmayın. Abi. Hayır. Ama neyse boşver, şimdi İbrahim'le sonra konuşurum. Bizim şu İbrahim dediğim gezgin. Fatma Gül'ün suçu ne?
Yukarıdaki sandığı görmedim.
İkinci katı mı?
Aha.
Ben aldım. Şurada da sandık olsun lütfen. Aynen. Oyun ben.
Ha sonunda kapattık her tarafımızı.
Tövbe tövbe. Sizin çizer misin? Neden açıkmadım ya? Ağzımı açasım geldi nedense. Bir sonraki video şey olacak. Ne deniyor ona? Webcam ne olacak? Bunu belirteyim. Ana bak, önceki oyunda beni kovalayan. Aynen bu adam beni kovaladı. Hatırladım. Tim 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 tim. Dur. Tövbe tövbe, neyse ben kaçarım. Bunun bana bir şey etme şey varmış gibi. Yapacakmış gibi huyu var. Ondan yapmayacağım. Özgecan gibi olmayacağım. Tövbe. Yavaş yavaş gelişelim. Ama adam her an gelip beni kesebilir ondan. Abi. Flyer'ım. Lan. Yemek yiyelim ya.
Terbiyesiz. Yani yedekte niye tutuyorum derseniz bunu bazen hackerlar olabiliyor burada. Gerçekten olabiliyor. Minecraft'ta. Bu da yine beni çok gıcık ediyor. Ondan dolayı makro için yedekte tutuyorum. Adam orada beni mi izliyor? Tövbe tövbe. Adam beni orada izliyor mu? Ne yapıyor? Hiç belli değil. Adam iniyor mu? İnmiyor. Boş ver. Bir envanter düzenleyeceğim. Başka da yok. Ne? Solda sanki adam gördüm. Gitsem mi karar veremedim. Adam beni kesecek büyük ihtimal. Deneyeceğim ama adamı kesme. Yoksa oyun böyle gitmeyecek. Gitmeyecek kalmak için adamı kesmem lazım. Atladı mı adam ya? Atladığını sanmıyorum. Atladıysa ölürdü. Heh.
Blok var mı yanında? Eğil. Eğil.
Tutmaca böyle kaldı ama.
Eğil.
Eğiliyorum. Abi adam beni şu an arıyor. Abi fail'e bak ya. Gıcık oldum. Şimdi adam gelsin bir şuraya. Adam da yukarıda kalır büyük ihtimal. Yardım et. Yardım. Help.
Sandığı almak için düştü tuzağa.
Help. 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 Abi ya biri ölsün. Tuzak nasıl yapılıyor ki bilmiyorum. Please help.
Abi ya ne kadar. Olta mı olsa tamam, kurtarırım şöyle. Kurtarır mıyım? Of adam. Help. Ne diyeyim yani, yumuklu sucukta. Adam atladı.
Aa! Adam atladı dedim. Benim de odunum bitti.
Sus. Ağzını kapa. Doğru, siz görmeyeceksiniz. Aha. Tamam, otomatik olarak başlıyor. Bak Deathmatch'te biriyle team alacaksınız. Ondan sonra şey alacak. Clean up'a gideceksiniz adamı keserken. Benden size bir taktik. Özellikle şey varsa böyle bir sisteminiz. Bak bak bak.
Eğil. İsmini görecek, seni öldürecek.
Yukarıda dolanıyor. İnemedi ki.
Ha, en üstlerine çıkmıştır. <laughs>
Timler. Bir team alayım biriyle. Team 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 team. Ender Star team. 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 Ender. Team. Adama team diyoruz. Aman. Kız mı adam mı? Team. Team team team. Thank you. Ha, kızların gücü.
O kız olduğundan dolayı. Sana. Evet.
Dur. Alacağım. Hadi. Ah be. Alamadım. Bu kadar arkadaşlar. Thanks. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.